Merhaba çocuklar. Yine bir gün okuyamadım. Neyse, biz kitabımıza başlayalım. <clears throat> Kitabımızın ismi Uçmak İsteyen Köpek. Cesur çitin üstünde incecik sesiyle mırıldanan sincaba bakmış. Bir dakika. Ha. Sincap koşunca Cesur da koşmuş ama yeterince hızlı değilmiş. Hiçbir zaman yeterince hızlı koşamıyormuş. Cık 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 cık. Keşke uçabilsem demiş Cesur. O zaman sincabı geçebilirdim. Cık cık cık. Şunun haline bakın. Çok komik değil mi çocuklar? Mırmır köpekler uçamaz demiş. İddia ediyorum. Ben uçabilirim demiş Cesur. İzle beni. <laughs> Cesur burnunu kavaya kaldırıp, burası hava olmalıydı ama havaya kaldırıp patilerinden güç alarak zıplamış. Güç alarak zıplamış. Pat! <laughs> Cesur bu sefer kulaklarını ve kuyruğunu hızla sallamış. Cup. Cik cik cik. Çocuklar kardeşimin sesi geldi de. Tahterevalliye biniyorlarmış. Belki oradan çocuklar gidince Cesur hızla tahterevalliye koşmuş.
Cute. <laughs> Şu hale bakın. Çocuklar çok komik. Cesur uçmak göründüğünden daha zor demiş. Çünkü köpekler uçamaz demiş Mırmır. Cik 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 cik. Cik cik cik. Cesur'un kesinlikle uçması gerekiyormuş. O sincabı geçecek ve Mırmır'a yanıldığını gösterecekmiş. Cik cik cik. Gökyüzünde bir uçurtma uçuyormuş. Cesur hemen bir şemsiye kapmış. Hızla bir tepeye çıkmış ve "Bırak onu, bırak onu." Cesur iyi bir köpekmiş. Şemsiyeyi hemen bırakmış. Cesur karnının üstünde yatmış, bacaklarını iyice germiş ve fısıldamış. Yukarı, yukarı, yukarı. Cesur. Cesur derin bir iç çekmiş. Zıplayabiliyormuş. İnsanlar isteyince patisini uzatabiliyormuş. Yuvarlanıp başını eğebiliyormuş. Peki neden uçamıyormuş? Cik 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 cik. Mırmır haklıymış. Cesur o sincabı hiçbir zaman geçemeyecekmiş. Biraz dinlenmesi gerekiyormuş. Yorgun argın kulübesine girmiş. Tam o sırada "Yardım edin, yardım edin." Mırmır tehlikedeymiş. Cesur'un tüm vücudu ürpermiş. Aniden kuyruğunu yere paralel bir şekilde dümdüz olmuş.
Kulakları arkaya doğru yatmış. <laughs> Patileri enerji dolmuş ve uçmuş. Bakın uçuyor. Cesur havalanmış. İyice yükselmiş. Tüm vücuduyla birden ileri atılmış. Vay. Şuna bakın ne güzel. Yakaladım seni mırmır. Fena değil, bir köpeğe göre hiç fena değil demiş mırmır. Sincap'tan daha çıt çıkmamış. Sincap'tan da çıt çıkmamış. İşte hikayemiz burada bitti. Bir dahaki kitapta görüşmek üzere. Hoşça kalın.